Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün peynirli havuçlu açma yapıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Sütümüz, margarinimiz içinde. Şimdi hemen mayamızı ilave ediyoruz. Daha sonra şekerimiz, tuzumuz, sıvı yağımız, yumurtanın beyazı, peynirimiz ve ince rendenin ince tarafını rendelemiş olduğumuz havuçlarımız mevcut arkadaşlar. Unumuz da yanımızda. Annem güzelce karıştırsın. Daha sonra aşama aşama sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdık. Şimdi havucumuzu ve beyaz peynirimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Peynir sevmeyen çocuklarınıza bu şekilde peyniri güzelce yedirebilirsiniz. Hiçbir şey anlamıyorlar. Tadı gayet güzel oluyor. Benim oğlum da peynir sevmez ama bu poğaçayı bayıla bayıla yiyor arkadaşlar. Bir su bardağı da unumuzu koyduk. Şimdi yoğuralım. Sizlere kıvamını göstereyim arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Evet. Kıvamını sizlere annem göstersin. Evet.
İşte bebeğim yumuşacık bir hamur oldu. Ne çok taş gibi ne çok yumuşak. Kulak memesi kıvamında çok güzel oldu.
Arkadaşlar kişi sayısına göre malzemelerinizi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz sekiz su bardağı unumuzla hamurumuzu güzelce yaptık. Ama tabii her zaman da diyorum bu pasta börek işleri arkadaşlar unun kalitesinden kalitesine ve kalitesine çok e, değişiklik gösterebiliyor. Size kontrol eklerseniz daha iyi olur. Çünkü her marka bir olmuyor unda. Şimdi bu güzelliğimizi böyle kırk beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra güzelce bezelerimizi yapıp teslim mayası olacak mı anne bu?
Evet anneciğim.
Biraz teslim mayası yapacağız. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüp güzelce kızartacağız altını üstünü. Afiyetle çayımızla birlikte yiyeceğiz inşallah. Çocuklarınızın beslenmesine de hiç tereddüt etmeden yapabilirsiniz. Çünkü içinde peynir var.
Evet.
Arkadaşlar poğaçamızın hamuru geldi. Gayet de güzel oldu. Şimdi hemen beze yapacağız inşallah. Evet.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Hemen şimdi bezelerimizi yapacağız. Merdaneyle arkadaşlar açıyoruz güzelce. Hiç un koymadık. Evet, bu şekilde. Normal yuvarlak olmaz mı anne?
Olur anneciğim. Ben beze tutmayayım diye. Olur, neden olmasın aşkım. Yaptıktan sonra her şey oluyor bir tane. Önemli olan niyetlenmek. <laughs>
Bismillah deyip işin başına geçince arkadaşlar her şey oluyor.
Evet.
Annem güzelce büyütsün, sizlere göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar güzelce açtık bu şekilde ebatı. Şimdi hemen böyle yuvarlak bir kabımızda kesiyoruz. Buğra da geldi yanımıza. Kumbara mı getirdi annem? Buğra'ya kumbara yaptık. Hepsini keselim, sizlere göstereyim. Arkadaşlar güzelce kestik, görüyorsunuz. Şimdi hemen annem yapmaya başlıyor.
Un atmadık ya anneciğim.
Bunu atmayalım anne.
O yüzden yumuşak olacak. Şu şöyle bir dakika. Annem.
Buğra da yanımızda arkadaşlar. Poğaça yaptığımız zaman <laughs> duramıyor, dayanamıyor. İlla o da yapmak istiyor. Ben de şöyle küçük bir parça verdim. Bu şekilde annem şeklimizi yapıyor. Bu poğaça gerçekten çok güzel oluyor. Arkadaşlar dediğim gibi çocuklarınızı beslenmelerine de koyabilirsiniz. Süt var, bir peynir, havuç var. Bütün sağlıklı ürünlerimiz bu poğaçamızın içinde. Sizler de severek yedirebilirsiniz çocuklarınıza. Yani benim oğlum da yemiyor. Onun için böyle değişik tarifler arayışındayız sürekli arkadaşlar. En sonunda aklımıza bu geldi. Çünkü Buğra hiç peynir sevmiyor. Sadece kaşar peyniri seviyor.
Böyle sıralayacağız anneciğim.
Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Tespimiz burada hazır. Güzelce sıralayalım, sizlere son halini göstereyim. Arkadaşlar görüyorsunuz açtığımız bir şeyimizi, bezemizin böyle şekilde kesmiş olduğumuz poğaçalarımızı yaptık. Şimdi kıyılarındaki kenarlarını annem beze yaptı. Sonra açtık. Tekrardan böyle tabağımızla kesiyoruz. Sizler küçük isterseniz su bardağıyla olur mu anne? Küçük isterseler.
Tabii ki olur anneciğim. Ben büyük olsun diye büyükle yapıyorum. O zaman daha güzel olur annem.
Buğra da burada.
Piliç gibi düşer.
Buğra beni de göster dedi. O yüzden Buğra'yı da gösteriyorum. O da bizim yanımızda böyle küçük merdanesiyle o da yapıyor. Şimdi size arkadaşlar şeklimizi göstereceğim.
Şimdi nerede gösterebilirim anneciğim? Burada görüyor musun annem?
Evet. Biraz önce göstermeyi unutmuşum <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Çok hafif böyle ikiye kıvırıyoruz.
Sonra tekrardan
Sonradan böyle kıvırıyoruz. Gördüğünüz gibi evet.
bez. Gayet güzel oldu şeklimiz ve bu şekilde sıralıyoruz.
Evet.
Hepsini yapalım. Test mayasını getirelim arkadaşlar. Üzerine yumurta sarısını sürerken tekrardan görüşelim.
Benim, benimkimi de söyleyecek.
Seninkini de göstereyim. Buğra'nınkini de arkadaşlar aynı işlemi yapacağız. Güzelce testimize koyacağız ve yumurta sarısı sürdükten sonra tekrardan kızartacağız ve afiyetle Buğra yaptığı poğaça yiyecek değil mi anneciğim?
Bak anneciğim.
Yumurta sarısını sürerken görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarımızı yaptık. Tepsi mayasını getirdik. Çok da güzel oldular. Gayet de güzel kabardılar. Şimdi sıra geldi yumurta sarımızı sürmeye. Hemen Bu şekilde her tarafına güzelce yumurta sarımızı süreceğiz. Ve bu aralarına böyle minnak minnak çörek otu koyacağız ve fırına vereceğiz arkadaşlar.
Hemen koyayım anneciğim, onu da bir tane daha yapalım.
Annem hemen sizlere bir kere göstersin. Şurası kaldı anne ortası.
Tamam, yaparım anneciğim. Şu anda göstereyim.
Bu şekilde bir iki tane çörek otu atacağız. Hepsini yapalım. Güzelce pişsin.
Evet.
Sizlere göstereyim. Arkadaşlar sizlere fırına girmeden son bir kere daha göstermek istedim. Çörek otuyla da böyle bu şekilde yaptık. Süsledik. Gayet güzelce kabardılar. Şimdi doğru bu güzelliğimizi fırına gönderiyorum. Arkadaşlar poğaçalarımız pişti. Gayet güzel oldu. Şimdi çıktılar fırından. Yumuş yumuş yumuşacık ama çok sıcak. Dokunamıyorum. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Daha değişik, daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.